İyi, çok şükür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Tamam. Çalışıyoruz. Çay kahve söyleyeyim.
Biz de yine hayır duanı bekliyoruz artık.
Tabii hayırlı sizden.
Cumhuriyet Halk Partisi Bolu Milletvekili ve 1. sıra adayı Tanju Özcan, partisinin gençlik ve kadın kolları ile birlikte Göynük'e çıkartma yaptı.
Kendi şirketimi büyütmeye çalışmayacağım. Zaten benim kendi şirketim falan yok. Babamın, dayımın, yengemin, hala çocuklarının hiçbirinin ticaretle falan bir ilişkisi yok.
Partisinin ilk kadın ve gençlik kollarıyla Göynük'e giden Özcan, esnafı gezerken kadın ve gençlik kolları evleri ziyaret etti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi politikalarını anlattı. Göynük'te her zaman ilgi gördüğünü belirten Özcan, Göynük halkı çalışkan ve üretkendir, kendisi gibi çalışanı da sever. Benim de çalışmalarımı görüp hakkımı vereceklerine inanıyorum dedi.
Göynük'ün bütün sorunlarını Ankara'ya taşıdık. Göynük'ün bütün köylerinin sorunlarını bile Ankara'ya taşıdık. Dedik ki bunlara çözün, çözmediler. Şimdi ne diyoruz? Verin bize bu yetkiyi. Biz iktidar partisi olarak bu dönem Ankara'ya gidelim. Göynük'ün ve Bolu'muzun sorunlarını hızlı bir şekilde çözelim. Bunun için sizden yetki istemeye geldik. Bakın biz Göynük'e daha önce defalarca geldik. Değişik seçim dönemlerinde geldik. Göynük'te bize en çok hangi konuda eleştirildi vatandaş? Derdi ki bak, Cumhuriyet Halk Partililer olarak konuşuyorsunuz, eleştiriyorsunuz, şu yanlış bu yanlış diyorsunuz ama yapacağınızı söylemiyorsunuz diyorlardı. Doğru mu? Bakın şimdi bu dönem farklı bir dönem. Biz bu dönem yapacaklarımızla gidiyoruz seçmenin karşısında, vatandaşın karşısında. Biz artık şunu söylemiyoruz. Değerli komşular, işte hükümet şöyle yolsuzluk yaptı, böyle yolsuzluk yaptı. Yaptı diyor vatandaş, biz zaten bunu biliyoruz diyor, eyvallah. Veya teröristlerle bunlar oturuyorlar, ülkeyi bölecek noktaya getirecek müzakereler yapıyorlar. Bunu da demiyoruz, bunu da biliyorsunuz. Bak biz bu dönem ne diyoruz? Değerli emekli büyüklerim, bak burada emekli büyüklerimiz var. Biz size en düşük emekli maaşı 1500 lira olacak. Ramazan'da ve kurbanda birer maaş ikramiye vereceğiz diyoruz. Sonra diyoruz ki köylümüze, değerli köylüm, değerli büyüğüm, bak biz bu hükümet gibi asgari ücret, biz bu hükümet gibi ucuz mazotu, yani 1,5 lira olan mazotu zengin iş adamına, gemi sahibine, yat sahibine değil, traktörüne koymak üzere köylüye vereceğiz. Mazot 1,5 lira olacak köylünün traktörü için. Köylü 1,5 liradan mazot traktöre koyup ormana gidip üretimini yapabilecek.